Ürünü para etmediği takdirde siz çiftçinin girdilerini ne kadar desteklerseniz destekleyin. Mesela şöyle örneklendireyim. 10 liraya mal ettiği bir ürünü bütün giderleriyle beraber 10 liraya mal ettiği bir ürünü siz 1,5 lira ona gübre ve mazot desteği verdiğiniz zaman 8,5 liraya mal etmesine sebep olursunuz. Ama sizin piyasanız kaos ortamındaysa ve siz 8 lira 40 kuruş fiyat açıklıyorsanız çiftçi buradan gene para kazanamadı ve para kaybetti demektir. Dolayısıyla bunlar birbirleriyle birleşik olarak, bütünleşik olarak düzenlenmeli. Yani bir taraftan çiftçinin girdilerini kontrol edip girdi teminine çalışmanız gerekiyor. Bir taraftan da asıl olan ürününün para etmesini sağlamanız gerekiyor. Ediyor mu? Etmiyor. Yani piyasada kırmızı et fiyatıyla et balık et süt kurumundaki fiyat aynı mı? Hayır. Piyasadaki buğday fiyatıyla, mısır fiyatıyla çiftçinin satabildiği fiyat aynı mı? Hayır. O zaman yani biz her şeyi bozmuşuz, mış gibi yapmanın peşine düşmüşüz. Dolayısıyla bizim üzerinde ağırlıkla durduğumuz konu çiftçinin 31 tane ürününde hak ettiği fiyatı %20 karla alabileceği bir model üretmek. Çiftçi kar etmediği müddetçe siz onun maliyetlerini ne kadar düşürürseniz düşürün, çiftçi borçlanmaya ve çiftçi zarar etmeye devam ediyor. Burada da kaynakları fuzuli olarak israf etmiş oluyoruz.